Bugün manyak bir video çekeceğiz. Evet, şu an ne yapıyoruz biliyor musunuz? Ben kendimi tanıdım. Benim ekip arkadaşım oynayacak. Alkış. Nereye geldik ya ses? Nereye geldik? Evet, şu an e, ben yeni bir YouTuber YouTuber'ım. Şu an ne yapıyorsun ya? S S. <laughs> Evet. Evet arkadaşlar, benim adım Efe Berkay. Soyadımı biliyorsunuz, beş yüz bin abonede göstereceğim. Yüzümü göstereceğim. Eğer gençler yirmi beş Kasım benim doğum günüm. yirmi beş Kasım'da eğer yorumlardan güzel bir şey alırsam yani böyle daha özel bir video çekeceğim. Kuzenimle. Böyle bayağı bir özel ama bak. Evet, Trabzonluyum. Ben de on yaşındayım, daha iki bin on bir doğumluyum. dört kardeşiz. iki kardeşim. Bir tane ablam var. Benle beraber dört. iki erkek, iki kız. Benim var ya bu S S var ya, adamın dibi. Ya bu S S çok seviyorum ya, ne güzel oynuyor. Doğru ne yok. Çaktırma. Ne yapıyorsun sen buraya S S?
Ev.
Bu nasıl ev? <laughs>
Bildiğin ev işte.
Ya gençler, YouTube kanalım bu yeni açıldı. Yeni açtım daha doğrusu. Bu YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. Hmm. Bizim amcaoğlu <laughs> beraber şey yapacağız. Neydi onun adı? Söyle, neydi onun adı? Çok güzel bir video çekeceğiz. Senin doğum günün neydi?
iki Şubat.
iki Şubat. iki Şubat'ta az mı kaldı lan? Evet, az kalmış. iki Şubat'ta çok güzel bir video çekeceğiz. <laughs> Yani şu an amatörüz gençler. Yani bizim böyle durduğumuza bakmayın. Bak hayatımda ilk defa video çekiyorum. Çek, bak söylemiyorum heyecandan. Çekiyorum dedim. Gençler benim şive kayık ya, Trabzon değil mi? <laughs> Kuzenime çok güzel bir şaka yapacağım. Şu an denizin oradayız. Sen denize düştüysen bat, batmazsın. Niye? Çünkü senin tipin kayık. <laughs>
Gerizekalı.
Abim çok komik.
Ya komik videolar da çekeceğim. Eğer gençler bak doğum günümde hayvanımızın, evcil hayvanımızın resmini göstereceğim. Lütfen hemen yorumlara yazın, tahmin edin. Bu da var. Hadi izleyelim videoyu. Şu da var. Evde fare besleyeceğim. Yani fare beslenmez. Domuz beslemeyeceğim. Yani böyle bitler, bebe, pem pembe. O acık düşünün ya, ne olabilir? Ya daha böyle tanıtım videosu, videosu da çekeceğim. Ya şöyle bir durum var. Montajlayamayacağım. Dümdüz video çekeceğim. Niye? Yani gençler M P az. M P gigabyte az. Ya bu bizim amcaoğlu şey yaptı ya, halletti. Kral ya. Değil mi?
Evet.
Utanıyor. Tabi biraz utandı. <laughs> Ya like atmayı unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın. beş yüz bin abonede ne yapacağız biliyor musunuz? Yüzümüzü göstereceğiz. Alkış. <laughs> Bu şeyin yüzünden amcaoğlunun S S. Geliyorum ben. Oğlum. Aldım. Tahmin edin. Adı Ateş. Daha beş aylık.
Tatlı. Evet.
Daha beş aylık. dokuzuncu ayın on beşinde doğdu.
Şey, sen nasıl ev yapıyorsun?
Ve söylüyorum. Ya üçüncü videoda söyleyeceğim. Evet söyleyeceğim arkadaşlar. Üçüncü videoda adını. Ateşim sen in aşağı bakayım. Ya bu uykusu var ya.
Ama hep siz mi konuşacaksınız? Ama ben de konuşmayı seviyorum.
Gel gel Eses. Eses gel. Gençler neden dolayı şey yapamayacağız. Neydi onun adı? İşte şu an tabletin şarjı azaldı. Gösterebilirim. Oğlum çevir şunu. Bakın. Gördünüz mü? Ya bak şundan bir detay alın. Ne biliyor musunuz mu? Bu hayvan ne yapabiliyor biliyor musunuz mu? Her yere tırmanabiliyor. Bak Whisper değil ha. Bak ya köpek ya kedi. Ya lütfen like atın. Kanala abone olun. Ya işte sen ne yapıyorsun? <laughs> Belga. Telif yemiyoruz lan değil mi? Çaktırmayın. <laughs> Evet, film de çekeceğiz böyle. Film çekeriz ha değil mi? Bugün de kameraman olacak. <laughs> Ya böyle çok böyle elli abonede film atarız ya. Daha ya da daha fazla bilmiyorum. Ama düşünüyorum kafadan. iki yüz ab- iki yüz bin abonede şey yapacağız. Nedir onun adı? Film film ha. üç milyonda Allah izin verirse üç milyon. Herkes. <laughs>
Yorumlara sorularınızı yazarsınız. Ben onları editleyip sorabilirim.
Çok sıkıntı yaşadık gençler. Bak saat şu an on. Büyük ihtimal bu videoyu direkt çektikten sonra göndereceğiz. Heh, Allah düştüm. on ya. Bak nerede sekizden uğraşıyoruz. Bir film denedik de olmadı. <laughs> Biraz bizim kardeş rampaladı. Ya böyle ne bileyim böyle kurgu silah milah. Sevmedim ama ben ya. Ama ilk filmimiz olmasına rağmen. Ama gençler yanılamayacağız ya. Bakın sağdaki de benim kardeşim. Şu kardeşimi göstersene suyun altında olan. Tabii çık bakayım oradan. Tabii çık. Ve bizim tipimize göster. Nereye gömüldün lan oğlum, bir çıksana.
Suyun altında.
Gel de sen de bir konuş. Merhaba de. İşte benim tipe bakın Allah aşkına ya. Yok, bu kanalda küfür yok. Gençler.